Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Teala vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve sahbihi halfeh. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağı belagat, ol mahzeni fazlı saadet, ol andelibi gülüzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Âmîn ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul teâlev etlu mâ harrama rabbukum aleykum ellâ tuşrikû bihi şey'en ve bil valideyni ihsâna ve lâ teqtulû evlâdekum min imlâk nahnu nerzukukum ve iyyâhum ve lâ teqrabul fevâhişe mâ zahara minhâ. Sadakallâhul azîm ilâ âhiril âye. Cenab-ı Hak Cibril-i Emin namusu ekber vasıtasıyla Efendimiz iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inzal ve ikram buyurmuş olduğu Kur'an-ı Hakîm'inde hususuyla okumuş olduğum En'am suresi 151. ayeti kerimede Rabbimiz bize ne emru fermanlar buyurmuş, bizlere, biz kullarına neleri tavsiye etmiş, İnşallah şimdi bunları öğrenmeye çalışacağız.
Bizleri Cenab-ı Hak dini celili İslam'ın hakkıyla anlatılmasına vesile kılsın. Siz cemaat-i müslimine de doğru olarak dinlemeyi, dinlediklerimizle amel etmeyi Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Dini celili İslam'ın elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştığı gibi bizden sonrakilere de kıyamete kadar inşallah intikal ettirsin. Dini celili İslam'ı Rabbim bizim ve bizden sonrakilerin kalbinden söküp atıp atmasın. Bizleri dinsiz, imansız bırakmasın inşallah. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, bizler hepimiz namaz kılıyoruz elhamdülillah. Günde 40 rekat. Tabii buna nafileleri de eklersek daha fazla namaz oluyor. Namazın her rekatında biliyorsunuz Fatiha suresini okuyoruz ve ihdina sıratal müstakim diye bize hidayet nasip et Ya Rabbi diye Cenab-ı Hakk'a niyaz ediyoruz günde 40 defa. Hatta diyoruz ki öyle bir hidayet olsun ki Ya Rabbi, kendilerine lütuf ve ihsanda bulunduğun kimseler gibi olsun diyoruz. Gerçek manasını Allahu a'lemu bi muradihi. Cenab-ı Hak bilmekle beraber bizim buradan anladığımız Peygamberimiz ve sahabe-i kiramdır. Kendilerine rızık verdiğin o güzel insanların, onların hidayetinden olsun diye Cenab-ı Hakk'a yalvarıyoruz. Rabbimiz Estaizu billah Yasin suresinde Yasin, ey insan veya ya Muhammed demektir. Vel Kur'anil Hakim, hikmetli olan şu Kur'an'a yemin ederim ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inneke leminel murselin. Sen şu Kur'an'a yemin ederim ki ya Muhammed, sen gönderilen bir peygambersin ve ala sıratı müstakim, sırat-ı müstakim üzerindesin.
Rabbimiz burada bizim bir ömür boyu istediğimizi Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Allah sen sırat-ı müstakim üzerinesin ey Resulüm demek suretiyle Cenab-ı Hak da bizzat şahitlik etmiştir Peygamber Efendimizin sırat-ı müstakimde olduğuna. Şimdi ömrümüz 50-60 senedir namaz kılan müminler acaba hidayet olduk mu, olmadık mı diyoruz. Bu sualin cevabını kim verebilir? En içten, en doğru olarak tabii ki Resulullah Efendimiz ben hidayet oldum diyebilir. Diyecek tek insan odur. Çünkü Cenab-ı Hak onun hidayetine şahitlik etmiştir Kur'an-ı Hakim'inde. Cenab-ı Hak da hidayetinin sebeplerini açıklıyor. Şunlar var ya diyor, benim doğruyu, dosdoğru yolum budur. İşte bunları öğrenip bu vasıflarla benim huzuruma gelirseniz hidayet üzerinesiniz buyuruyor. Şimdi bunlar bizde var mı yok mu bunları sormak lazım. Okumuş olduğum En'am suresi 151. ayet-i kerimede Yahudilerin yanlış kendi heva ve heveslerinden uydurdukları, söyledikleri bir takım sözler vardı. Bunlara karşı cevap olmak üzere Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak onu şöyle konuşturdu. Yahudiler şu haramdır, efendim şu şöyle bu böyle diyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sizin şu söylediklerinizi bana vahyedilenler içinde bulamıyorum. Bana vahyedilenler içerisinde yok diyordu. En'am suresinde kul Habibim ve Resulüm ya Muhammed, onlara söyle, onlara söyle. La ecidu fi ma uhiye ileyye muharramen. Sizin söylediklerinizi bana vahyedilen, bana gelen vahiyler içerisinde bulamıyorum. Ecidu vecede, yecidu bulmak. Bulamıyorum. Kul Habibim söyle, bana gelen ayetlerde sizin söyledikleriniz yok. Onlara de ki Tealev, gelin ey ehli kitap. Ey ehli kitap. Utlu ma harrama rabbukum aleykum. Cenab-ı Hak bizim üzerimize neyi haram kıldı, neyi helal kıldı ben size söyleyeyim. Gelin.
Birincisi ella tuşriku bihi şey'a. Hazreti Allah'a şirk koşmayın. Bütün peygamberlerin dinlerinde bu haramdır. Allahü Teala'ya şirk koşmak, Cenab-ı Hakk'ı tek bilip birliğine şehadet etmek bütün dinlerde vardır. Bizim dinimizde de Hazreti Allah Celle Celaluhu vardır, birdir, şerik ve nazırı yoktur. Elhamdülillah bu bizde var elhamdülillah. İkincisi ve bil valideyni ihsana, ana babaya iyilik etmek. Bu da Cenab-ı Hakk'ın bizlere tavsiyesi, emri. Emrinin tersi ne olmuş oluyor burada? İlmi usulde zıt mana, yani anne babaya kötülük etmek haramdır. Burada emir var ya, iyilik etmek. Onun için tersi de kötülük etmek de haram olmuş oluyor. Anne babaya iyiliği emrediyorsa Cenab-ı Hak kötülüğü de yasaklamıştır. Şer'i şerif ölçüleri içerisinde anne babamızın bizlerden istediği her şeyleri yapmamız gerekir. Ama tabii ki dinimizin çizmiş olduğu çerçeve içerisinde olması gerekir. Şimdi anne babada olduğu gibi diğer ehli kitapla da haşir neşir içerisindeyiz. Onlarla münasebetimiz nasıl olacak? Öyle değil mi? Şu anda şu devirde gayrimüslimler var. Aynı apartmanda oturduğumuz Allah'a inanmayanlar var. Başka din mensupları var. Bunlarla münasebetimiz nasıl olacak? Nasıl bunlarla diyalog içerisinde olacağız? Cenab-ı Hak bunları da bize Kur'an-ı Kerim'inde açıklamıştır. Bu da şuradan geliyor. Peygamber Efendimiz zamanında hicrette Medine-i Münevvere'ye Müslümanlar hicret ettiler. Bu arada Medine'ye hicret eden Müslüman hanımlardan birinin annesi Medine'ye ziyarete geldi kızını. Aradaki akrabalık bağları kopmadı tabii bunun için. Tabii ki Müslüman kız annesini kapıda görünce durakladı. Anne dedi, sizi içeri almam için önce bir Resulullah'a danışmam, sormam lazım. Kadın Müslüman olmuş. Annesi gayrimüslim. Medine'ye gelmiş, onu ziyarete. İçeri almadan diyor, ben Resulullah'a bir danışayım.
Ve Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, annem beni Mekke'den ziyarete gelmiş. Evimin içine alıp onunla sohbet edebilir miyim ya Resulallah diye Peygamberimize danışıyor. Ben inanmış biriyim. Annem ise gayrimüslim. Alayım mı almayayım mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki buna kendisi yorum yapmıyor. Kendiliğinden karar vermiyor. O da vahye bakıyor. Cenab-ı Hak ne diyecek? Mümtehine suresinde bu hususu çözüme kavuşturuyor Rabbimiz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesini gönderiyor. Kad kânet lekum üsvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne ma'ah. Tabi bize her şeyde olduğu gibi, örnek olduğu gibi en güzel numuneler peygamberlerdir. Size en güzel numuneler peygamberdir buyuruyor Rabbimiz. Burada Resulullah Efendimiz'i örnek göstermiş. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٍ حَسَنَةٍ. Bazı ayetlerde de قَدْ كَانَتْ لَكُمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ ف۪ي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Hazreti İbrahim ve ona iman edenler de size örnektir diye. Hazreti İbrahim'in zamanında ona inananlar içinde bulundukları kavme şöyle dediler. İnna bura'u minkum. Biz sizden uzağız dediler. Ve mimma ta'budun min dunillah. Allah'tan başka sizin taptığınız, sizin kıymet verdiğiniz şeylerden uzağız dediler. Keferna bikum. Sizi de reddediyoruz, kabul etmiyoruz dediler. Hazreti İbrahim ve ona inananlar içinde bulundukları kavmine. Ve bedâ beynena ve beynekumul adâvetu vel begzâ'u ebedâ. Sizinle bizim aramızda dostluk yoktur ebedi olarak. Ne zamana kadar? Hatta tu'minu billahi vahde. Yalnız Hazreti Allah'a inanıncaya kadar sizinle bizim aramızda dostluğunuz olmaz demişlerdi.